Bu sezon Nesine ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden ve geçtiğimiz hafta evinde oynadığı ikinci yarının ilk maçında Van Spor Futbol Kulübü'ne dört bir yenilerek ligin ikinci yarısına mağlubiyetle başlayan Belediye Derince Spor, yarın deplasmanda oynayacağı Çimentaş Elazığ Spor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Elazığ'a gitti. Hafta boyunca teknik direktör Nuri Çolak yönetiminde Elazığ Spor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi Elazığ'dan puanla dönmek.
Ha, o kadar gidemem.
Belediye Derince Spor Teknik Direktörü Nuri Çolak, çok iyi bir kamp dönemi geçirmemize rağmen ligin ikinci yarısına iyi başlayamadık. Van Spor Futbol Kulübü maçında bize yakışmayan bir skor aldık. Hedefimiz yarın deplasmanda oynayacağımız Çimentaş Elazığ Spor maçını kazanıp geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz puan kayıplarını telafi etmek dedi. Yarın Elazığ Stadyumunda saat on dörtte oynanacak olan Çimentaş Elazığ Spor Belediye Derince Spor maçında Muğla Bölgesi klasman hakemi Tayfun Sarı düdük çalacak.